Merhaba arkadaşlar, Kutup Yıldızı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle kısa bir açılım yapacağız. Zihni, kalbi, kalbinin en derin isteği ve ortak enerji diyeceğiz. Daha sonra da sonuç kartlarıyla vedalaşacağız. Şimdi hazırsanız sizler de benimle lütfen niyet alın. Ben de en doğru bilgiyi en doğru kanaldan alıp sizlere doğru bir rehberlik yapmayı niyet alıyorum. Günün enerjisinde aklımızdaki kişiyle aramızdaki enerjiler, akışlar ne durumdaymış? Hazırsak başlıyoruz. Evet, aklımızdaki kişinin bugün zamansız zamana niyetlidir. Bugün dediğime bakmayın. Bu video ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman sizin için o günün enerjisi olacak. Evet, aklımızdaki kişinin zihin durumu, bize karşı modu neymiş? Bakalım bakalım. Şunu çekeyim. Evet, Ebrat dedi. Ben olgun bir adamım dedi. <laughs> Evet. Bizim modumuz neymiş? Aynı zamanda çıktığı pozisyondan dolayı da benim sana aşkım alevlendi demekti hatırlarsak. Evet. Siz de arkamı döndüm. Bugün de böyle tribal durumlardaymışız. Bugünün enerjisinde de arkamızı dönmüş ve bekliyormuşuz arkadaşlar. Bakalım bakalım ne olacak diye. Evet, ne olduğunu zannediyormuş. Ya da ne olmasını istiyormuş diyelim. Güvenmek. Evet. Ruh kartlarına da bakalım. Bundan böyle günün enerjilerini, enerji kartlarını çekeceğiz. Belki çok uzun olmasa da en azından günün enerjisini tanıyacağımız, anlayacağımız, idrak edeceğimiz 10'ar dakikalık videolar atabilirim. Evet. <coughs> Ay çok pardon. Şimdi diyoruz ki şuraya da bir ortak enerji çekelim ya. O kadar sıcak ki İzmir arkadaşlar, anlatamam yani. Bütün Türkiye sıcak da İzmir'de bir ayrı. Evet. Zihni, kalbi, kalbinin en derin isteği diyoruz. Kalbi. Hepsi görünsün. Hı. Kalbinin en derin isteği.
Şimdi bir arkadaşım ona cevap verdim ama buradan da söyleyeyim neden hani ters kartlar daha anlamlı değil mi diye. Şimdi ters kartlar arkadaşlar, danışan gelip karşıma oturduğu zaman bana göre düz, ona göre ters oluyor ya. O nedenle anlamı değişebiliyor. Prensip olarak ben ters kart yorumlamıyorum. Ve gerek de duymuyorum. Yani sonuçta enerji çalışması bunlar. Ters kartlarında olumsuz enerjisini tekrar canlandırmamak adına. Çünkü bazı kartların tersleri daha iyi, okey, ama sayısı çok az. O nedenle ters kart açmayı tercih etmiyorum diyelim. Tabii bunu yapan arkadaşlarım var. Saygı duyuyorum. Bu benim fikrim. Zaten her şey ters gidiyor. Kartlarımız var. Düzgün olsun diye belki. Değil mi? Evet, bizim zihnimiz, kalbimiz, kalbimizin en derin isteği diyoruz. Bugünün enerjilerinde bakalım bakalım neler oluyormuş. Şöyle buradan farklı desteden çek dedi içimden bir ses. Okey. Umarım hayat mucizeleriyle akıyordur kalpleriniz arkadaşlar. Ummadığınız yerlerden mucizeli haberler alıyorsunuzdur. Mucizeler yaşıyorsunuzdur. Güzel enerjiler var. Özellikle aşkla ilgili Venüs. Şimdi de kadersel bir döneme girdik. 1,5 yıl sürecek bu etki. Kader yeniden, yeniden yazılıyor arkadaşlar. 19 yıldır, 20 yıldır neyse süreç, artık bunların değiştiği, senaryonun yeniden, kaderin yeniden yazıldığı 1,5 yıllık bir döneme giriyoruz. O nedenle ağzımızdan çıkan aa, waffle geldi. Waffle gel. <laughs> Her şeye dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Deyip sonuçtu. Hayır hayır. İn aşağı. Meşhur oldun kız. İn. Anneciğim. Pıttırı pıttırı. Waffle. Sonuç ve ortak enerji diyoruz. Şşt şşt.
Kedi arkadaşlar dişil enerjidir. Demek ki kolektifimde dişil enerji çok yüksek ve dişil enerjinin yükseldiği, yaratımın yüksek seviyeye çıktığı bir andayız şu anda demek ki. Hadi in, in. Evet. Evet, şöyle. Aklımızdaki kişi günün enerjisinde dedi ki aşkım sana alevlendi ve bana güvenmeni istiyorum, sana güvenmek istiyorum, böyle umuyorum dedi. Her ne kadar Ebrehat babalık enerjilerini ve biraz da sinsiliği anlatsa da, içten pazarlıklı olmayı anlatsa da aslında olgun ve tatlı enerjidir ve aşkının alevlendiğini görmek beni mutlu etti. Her iki tarafında birbirine güven tazelemesini bekliyormuş. Diyor ki buna rağmen sen beni tamahkar ve menfaat peşinde koşan, kurnazlık yapan, kandıran birisi olarak görüyorsun diyor. Ruhu da zaten böyleymiş ama bana güvenmeni istiyorum dedi. Zaten Ebrehat'ta bakın şu tanıma göre Ebrehat böyle biraz iki yüzlüdür ya. Ama aşkı da alevlenmiş yani. <laughs> Net. Şöyle diyelim. Evet, ortak enerjiye bir bakalım bakalım. Ortak enerjide neler varmış? Ortak enerjide artık güneşin doğmasını, evlilik mevzularının çözülmesini. Bakın arkadaşlar, tılsım kartları genelde parayla, işle alakalı konuları, iş yerlerini anlatır. Bu iş yerindeki bir aşksa eğer, burada artık tamamlanıp bütünlenmek ve evlenmek, evlilik isteği var bu ortak enerjide. Çok güzel, artık güneşin ortak enerjide dedi ki zaten güneş doğacak. Özellikle aynı komünitede olan, iş yeri olabilir, aynı site olabilir, bir grubun içinde olan bu sevgililik durumu var ise eğer, bu arkadaşlarıma kısa zamanda güneşin doğacağını ve bir evlilik mevzunun konuşulacağını enerjiler söyledi. Evet, zihnine baktığımız zaman dedi ki ben üçüncü kişiyle, bakın üçüncü kişi olabilir, üçüncü konu olabilir. Mesela iş yerinde sevgilisinizdir ve üçüncü kişi yüzünden bunu duyuramıyorsunuzdur veya işte partneri vardır. Diyor ki benim hayatımdaki bu üçüncü konuyla aram açıldı. Şu anda düşmanız dedi yani. Genelde değnek kraliçeleri üçüncü kişiye anlatır. Bu anne enerjisi olabilir. Eski eş, eski partner, eski sevgili olabilir. Güncelinde olan bir durum olabilir. Bayan yönetici olabilir. Ve yani kadın yönetici olabilir. Onunla dedi aklınızdaki kişiyi aramızı açık, hiç de kıskanmana gerek yok dedi. Yani öyle bir durum varsa. Zihnine baktığımız zaman diyor ki ben burada Bir ailenin, yani bakın eğer iş yeri durumuysa bu, eğer bir ailenin sorumluluğunu almış olabilir, iş yerinde müdür, amir, CEO olabilir, bir yöneticilik pozisyonunda olabilir. Şu anda gözlemlemeyi bekliyorum, gözlüyorum ve neler olacağını takip ediyorum. Ancak dedi duygularında. Şuraya bir bakalım, ona göre yorum yapalım. Evet, iki tane kart gelmiş. Ne yapacağımı bilemez haldeyim, boşlukta hissediyorum. Bazen destek kartı sıfırdan başlamayı anlattığı gibi bazen de boşluğa düşmeyi anlatır. Boşluğa düştüğünü söyledik biz. Çünkü iki kişi var dedi. İkisi de bakın her ne kadar üçüncü kişiyle aramızda düşmanlık var dese de bir tarafta siz varsınız, bir tarafta da diğer kişi var ve bu iki kişi arasında dengem sarsıldı dedi. Şöyle gösterirsek Selçuk Sasa istenilmeyen, onaylanılmayan ilişkinin kadını iken Urmiya biraz daha mantıklı, vakur, konuşmak isteyen, yani bu aklımızda kişinin iki kadın arasında kaldığını, iki ya da iki enerji arasında kaldığını, bu eril dişil açılımı değil arkadaşlar. Eril arkadaşlarım kusura bakmasınlar. %85 dişil takipçimiz var. Siz kendinize göre alın. Aklımızdaki kişi iki kişi arasında kalmış, ikisi de tutkulu. Yalnız Selçuk Sasa daha güzel, daha tutkulu, daha aşk dolu buluyormuş. Urmiya ise çok zekidir ama kendini kullandırır duygusal anlamda. Bu iki enerji arasında dengem sarsıldı dedi. Sonuç kartına baktığım, kalbinin en derin isteğine baktığımız zaman da dedi ki İmparatoriçem sensin. Seninle artık bir şeyler olmasını istiyorum dedi. Beni dinleyen tarafa diyor ki sen bereketin timsalisin. Şu anda sıkıntıların var biliyorum ama sen yumuşak huyunla, güzel huyunla, güzelliğinle, dünyaya hükmedercesine olan tatlı enerjilerinle seninle bekliyorsun ve ben seninle güneşin doğacağını, seninle birlik olacağımızı biliyorum. Kalbim sana evet diyor dedi. Güneşin bir anlamda evettir arkadaşlar. Sizi imparatoriçesi olarak görüyormuş. Evet. Bizim tarafa baktığımız zaman dediniz ki beni dinleyen taraf dedi ki yakın bir zamanda veya uzak bir zamanda da olabilir. Net çizgilerinizi çizmiş, arkanızı dönmüşsünüz. Tribal enfeksiyon diyorum ya ben buna. Yalnız işte bunu yapmak için de bayağı düşünmüşsünüz. Güce cesarete gelmiş. Ruhunuz bir güçlenmiş arkadaşlar. Şöyle tutayım. Yalnız diyor ki ruh kartları, duygularının farkında olmayan diyor, aniden karar verdi. Bu arka dönme işini de ne kadar sevdiğinizi hesaba katmadan arkanıza aniden dönmüşsünüz. O nedenle de duygularınızı fark etmediğiniz için de biraz kıskançlık enerjilerine bürünmüş ve şu anda yaptığınız hareketten dolayı da belki de pişmanlık duyuyor olabilirsiniz. Zihninize baktığımız zaman dediniz ki Şöyle bir bakalım bunu ne diye yoralım diye. Evet, frekansınız düşmüş. Ha, uykusuzluk olabilir. Canım benim ya. Çok kötü çıktı burası. Kendime söylediğim yani tutkum, arzum ya da kendime söylediğim yalanlar bu aralar arttı dediniz ya da bana çok yalan söylemişti. Bana verdiği haberlerle sosyal medyadan veya oradan buradan bana ilettiği haberlerle beni oyalıyor dediniz. Beni oyaladığını ya da sizin kendinizin oyalandığını hissetmişsiniz. Bunu hissettikten sonra da frekansınız oldukça, oldukça düşmüş ve kötü enerjilere bakın. Gece dişil enerjidir. Dişil enerji, eğer beni dinleyen taraf dişil enerji ise eğer, bu uykusuz kalma halleri ve dengeyi bozan durumlar bu düşük frekansı gösteriyor. Yalnız kart diyor ki merak etme, güzel olacak. Yani her şey yoluna girecek, sen uykularını alacaksın dedi. Çiçekli yorgan da bunu anlatıyordu. Valide kartı gerçekten de arkadaşlar aklınıza bunun var ya tersi de düzü de olumsuzdur. Güzel bir tarafı yoktur. Buradan çıkın lütfen. Neden böyle olduğunuza, kalbinizin en derin isteğine baktığımız zaman diyorsunuz ki biz uzaklaştık, biz farklı yerlere taşındık, farklı yerlere tayin olduk. Bir şekilde onu göremiyorum, oldukça üzgünüm. Koşa koşa, yani kavga için bile olsa bir araya gelelim diye kalbinizden derin acı ve özlem çıktı. Şuraya bir kart çekelim bakalım. Bu valide konusu neymiş? Sevgili arkadaşlar. Ya aslında ortak enerji çok güzel çıktı. Karşı taraf da fena değil ama bizim taraf çok umutsuz çıktı. Evet. Sabır sabır nereye kadar dedin. Çok sabır ettiğini düşündüğün için de şu bekleyişin arkamı döndüm. Belki de arkanızı döndüğünüz zaman aklınızdaki kişinin daha çabuk aksiyon almasını bekliyordunuz ama sabretmek zorunda kalmışsınız. O nedenle de düşük frekansa geçip yani acı çekiyormuşsunuz. Öyle söyledi kartlar. Sonuç kartına baktığımız zaman da dedi ki evet. Sonuç kartı dedi ki her ne kadar bunlar birbirlerinden ayrılmış gibi, valizlerini toplamış gibi gözükse de önlerinde ışık yollarını aydınlatan bir ışık var. Sağlıklı bir ilişkinin adımları atılmış, bu ayrılık onlar için. İyi ki de ayrılmışlar. Ya mesela bu konunun sonunda barıştığınızda ya iyi ki de böyle bir dönem geçirmişiz, birbirimizin kıymetini bilmişiz diyeceksiniz. Her iki tarafta kararlı. Diyor ki kartlar, sen kararlı ve net olursan İstersen Fizan'a git. Yani şurada dedin ya üzüldüm diye. Yani belki uluslararası bir ayrılık da olabilir, yol uzaklığı olabilir, lokasyon ayrılığı olabilir. Sonuçta yan yana olmadığınız için çok üzülüyormuşsunuz ya. Kart dedi ki hiç önemli değil. Bu uzaklaşmalar aslında sağlıklı bir ilişkinin, köklü bir ilişkinin temellerinin atılması için de niyetinizde sabit olursanız sistem size bunu verecek dedi arkadaşlar. Evet. Güneşleri şöyle üste alalım. Ya acayip güneşler çok güzel. Bütün açılıma sirayet etsin enerjisi. Güneş neydi? Aydınlıkları, karanlıkları aydınlatır, bilinmezleri bilinir hale getirirdi. Canım arkadaşlarım, açılım bu kadardı. Kutup Yıldızı'na ilk defa denk gelen arkadaşlarım var ise eğer uyumlandıkları takdirde beğenip abone olurlarsa bizler de mutlu oluruz. Bunlar kolektif açılımlardır. Özel açılımlar için Instagram'dan bana direkt mesaj atabilirsiniz. Adresimiz açıklamada mevcuttur. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, hoşça kalın.